Fırtına öncesi sessizlik gibi. Nasıl bir gece? Yaprak kıpırdamıyor. Çıt çıkmıyor. Herkes nereye kayboldu?
Koskocaman bir kozuklar var. Böyle içinde renk renk bulutlar vardı. Pembe bile vardı.
O zaman sen de deniz kızı olmalısın kozakların içinde.
Allah Allah. Kiminle konuşuyor bu çocuk? Yatma vakti çoktan geçti.
Ben daha küçük deniz kızıyım. O yüzden ben yavruyum. Gerçek deniz kızı... Gerçek deniz kızı o. Hicran abla.
Ee, çıkalım o zaman. Buyurun.
Tabii çıkalım. Aferin avukat. İyi iş çıkardın. Tam planladığım gibi. Her şey planladığımız gibi gitti. Ben artık mağdur ve zavallı Yeliz'im Emre'nin gözünde. Yalnız siz de mesleğinizin hakkını verdiniz. Tebrik ederim.
Çok naziksiniz ve bir o kadar da iyi oyuncu. Ben de sizi tebrik ederim. Bir an bile açık vermediniz.
Nazım Bey'in avukatı beni niye arıyor ki? Efendim Kerem Bey, buyurun.
Yeliz Hanım merhaba. Sizinle önemli bir konuda görüşmek isterim.
Tabii ama konu nedir?
Biraz çetrefilli bir konu. Ofisime kadar yorsam sizi, bir de rica etsem benimle görüştüğünüzü şimdilik kimseyle paylaşmasanız. Emin olun, konuyu öğrenince bana hak vereceksiniz.
Tabii, tabii ben hemen geliyorum. Açıkçası oyunu bozacağım, açık vereceğim diye korkmadım değil.
Açıkçası ben de tedirgin oldum. Kolay şeyler yaşamadınız. Onca yıl sonra Nazım Bey'in babanız olduğunu öğrendiniz. Sizden saklanmış yüklü bir mirasa sahip olduğunuzu anlamak. Ben bile size açıklarken çok gerilmiştim.
Kolay değildi. Nurten'i her gördüğümde yüzüne bakıp sen bir sahtekarsın diye haykırmamak için kendimi zor tuttum. Ama yapmak zorundaydım. Emre'nin gözünde aklanmak için tek yol buydu. Emre'yi yeniden elde ettiğimde bu yaşadıklarımın hepsine değecek.
E nereye gidiyoruz?
Sen nereye istersin?
Ben bir yer biliyorum.
Galiba babamın bir sürprizi var.
Evet bir tanem. Ama bak güzel kızım, hava biraz serinmiş. Hadi sen üstüne bir şey al da gel, tamam mı? Hicran Hanım, e, aslında baş başa konuşmak istiyordum ama... Ama artık daha fazla bazı şeyleri içimde tutmak istemiyorum. Yani şöyle ki... Kelimeleri dökmenin bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
İnşallah Emre'yi kendi ellerinle Hicran'ın kollarına atacak kadar aptal değilsindir Yeliz. Umarım geçerli bir planın vardır.
Bak yaptığımız şey çok tehlikeli. Şimdi çok kötü bir his var. Eğer yakalanırsak, fark edilirsek hayatımız kül olacak.
Kızım asıl yapmazsak adamların eline düşeriz. Kafanı kullan biraz. İkimizi de en az tehlikeli kurtarıyorum.
Ya ikimiz diye bir şey yok. Tehditle, şantajla tutuyorsun beni yanında.
Zafere giden yolda her şey mübahtır.
Biri geliyor. Görünmeyelim.
Berkay'a benzettim birden.
Geçti mi?
Geçti geçti. Sen iyice moda girdin ama ha.
Ne saçmalıyorsun be?
Ne bileyim ben öyle etrafa kulak kesmeler, kedi çevikliğinde kuytuya saklanmalar falan. <laughs> Olacak senden. Ama ben hep söylemiştim. Bizden müthiş bir ikili olur diye.
Kes sesini, biz ikili falan değiliz. Ya anlamıyorum, bu durumdayken bile nasıl böyle rahat olabiliyorsun?
Ben profesyonelim kızım.
Kes artık sesini, ne yapacaksak yapalım. Bir an önce bitsin şu işkence.
Nerede şimdi bu?
Yalan mı söylüyorum lan? Bütün bunlar o kenar mahalle Dilberi yüzünden olmadı mı?
Sana onun adını ağzına almayacaksın dedim. Öldürürüm seni. Anlıyor musun? Öldürürüm.
Sen karşında kim var sanıyorsun? Utanmaz. Bana, babana karşı geliyorsun. Bunları o kızdan mı öğrendin lan? O tapuyu bana getireceksin. Yoksa seni öldürürüm.
Sen busun işte. Demek bu kadar düştün ha. Bu kadar alçaldın.
Sensin düşmüş, alçalmış. O varoş aklını almış senin. İşte armut dibine düşüyor. Aynı annene çekmişsin sen de.
Çok ama çok iğrençsin.
O tapuyu istiyorum.
Hala daha tapu diyor ya. Allah kahretsin seni. Bir daha da benim karşıma çıkma. Bitti. Benim senin gibi bir babam yok bundan sonra.
Öyle çekip gitmekle bu konu kapanır sanma. kırk sekiz saat içinde o tapuyu bana getireceksin.
Evde kaldı. Mecbur dönüp alacağım şimdi.
Allah kahretsin. Allah'ım ne olur ölmüş olmasın. Ölmüş mü?
Ya bir sus, sakin ol. Bakıyoruz işte.
Ya ne sakini, delirdin mi sen? Adam ölürse ne yapacağız?
Kapa çeneni, aküden harcama. Biri duyacak şimdi. Bekle, öğreneceğiz diyorum.
Durum ne? Nabız alıyor musun?
Sorun yok. Ölmemiş.
Allah'ım sana çok şükür.
Babalık eski toprak tabii. Malzeme sağlam. Ölmemiş. Şu zenginliğe bir baksana. Keçi sütüyle manda yoğurduyla beslenir bu kalantorlar. Şifa niyetine günde yüz gram havyar. Sağlıklı beslenirler, öyle kolay ölmez bunlar.
Emre Bey hisselerin devri konusunda ivedilikle hareket etmemizi, hatta aynı gün devrin tamamlanmasını istedi. E tabii işler öyle çabuk yürümüyor. Ben kendisini yine de bilgilendirmeye... Yeliz Hanım,
Oh. Tamam. Yani... Tamam, ben her şeyi anladım. Sadece bir şey merak ediyorum. Siz bana çok şey anlattınız. Birçok şey açıkladınız. Neden annemle ilgili olan gerçeği sakladınız benden?
Nazım Bey'in kesin talimatı vardı o konuda. Bütün gerçekler açığa çıkana kadar ailenizle ilgili bilgi almamanız gerekiyordu.
Babanız aileniz olarak bildiğiniz insanlarla bağınızı koparmanızı istemedi.
Ailemi. Allah aşkına güldürmeyin beni.
Neler hissettiğinizi tahmin edebiliyorum. Nazım Bey'in kararlarını savunacak da değilim. Ama profesyonelce bakınca mantıklı bir zemine oturuyor. Siz çok gençtiniz kendisi öldüğünde. Böylesine büyük bir servete sahip olduğunuzu bilmek, hata yapabileceğinize neden olduğunu düşündü. Bu yüzden hisselerin yönetimini Nurten Hanım'a verdi.
Nurten'e benden daha çok güvenmiş.
Nurten Hanım'a değil, Emre Bey'e. Babanız geleceğinizin garantisi olarak Emre Bey'i gördü hep. Sizi başkalarının çıkarabileceği sıkıntılara karşı koruyacağını düşündü. Hatta kendisine karşı çıkmak istedim. Ama Emre Bey'e o kadar güvendi ki fikrini değiştiremedim.
Bir kez daha babamın kızı çıktım desenize. Ben de bu hayatta en çok Emre'ye güveniyorum.
Bu yüzden ona deliler gibi aşığım. Ve ne pahasına olursa olsun Emre'yi geri alacağım.